Merhabalar, bugün sizlere zihinden çıkarma işlemi yöntemlerini anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi çocukların zihinden işlemlerde çok fazla zorlandığını gözlemliyoruz. Bunun sebebi çocukların zihinden düşünürken somut şeyler görmediği için zorlanmasıdır. Fakat doğru yöntemi kullanarak zihinden işlemleri de kolaylıkla yapabilmek mümkün. Gelin şimdi zihinden çıkarma işlemi yaparken hangi yöntemleri kullanabiliriz, bunlara bakalım. Zihinden çıkarma işlemi yöntemlerine geçmeden önce çıkarma işlemindeki terimleri hatırlayalım. İlk önce eksilen sayımız geliyor. Ardından eksilen sayımdan çıkardığım çıkan sayım var ve en son bulduğum sonucu yazdığım fark var. Şimdi birinci yöntemimize geçiyoruz. Birinci yöntemimiz çıkan kadar geriye doğru sayma. Bu yöntemde eksilen sayıyı aklımızda tutup çıkan sayı kadar geriye doğru sayıyoruz ve geldiğimiz yer bulmak istediğimiz sonuç oluyor. Örneğin dokuz eksi üç işlemini düşünelim. dokuzu aklımda tutuyorum. dokuzdan üç tane geriye doğru sayıyorum. sekiz, yedi, altı. İşte geldiğim altı sayısı bulmak istediğim sonuç. İkinci yöntemimiz çıkanın üzerine sayma. Bu yöntemi kullanırken eksilen sayıya gelene kadar çıkanın üzerine ileriye doğru saymaya devam ederiz. Örneğin sayılarımız on üç eksi sekiz olsun. Sayılarımızdaki on üç eksilen, sekiz ise çıkan sayıdır. O zaman çıkan sayıdan on üçe doğru birer birer saymaya başlıyorum ve kaç seferde on üçe geldiğimi bulmaya çalışıyorum. sekizden saymaya başladım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. beş seferde on üçe geldiğime göre on üç eksi sekiz eşittir beş diyebiliriz. Zihinden çıkarma işlemindeki üçüncü yöntemimiz birlikleri birliklerden çıkarma. Örnek işlemimiz on beş eksi dört olsun. İşlemimizdeki birliklere bakalım. on beş sayısının birlikleri beş tane, çıkanımızdaki birlik ise sadece dört tane. beşten dördü çıkartıyorum, bir kalıyor. Onluklara hiç dokunmadığım için hemen başına on beşin başındaki bir onluğumu ekliyorum ve sonucum on bir oluyor. Ve gelelim dördüncü yöntemimize. Dördüncü yöntemimiz onu yalnız bırakma. Eksilen sayımız eğer ondan büyük bir sayıysa bu sayının içindeki onu yalnız bırakıp yanındaki sayıyı ayrı bir şekilde düşünüyoruz. Örnek bir işlemde inceleyelim. Örneğin on dört eksi sekiz işlemini yapıyor olalım. on dört sayısını on ve dört olarak ayırıyoruz. sekiz sayısını da on dört sayısından ayırdığım dördü bulabilecek şekilde içinde dört olan parçayı ayırıyorum. Yani sekiz sayısını da dört ve dört olarak ayırıyorum. on dört sayısından ayırdığım dörtten sekiz sayısından ayırdığım dördü çıkardığımda sıfır kaldığı için bu sayılar birbirini nötrlüyor. Geriye on eksi dört işlemim kalıyor.
Hemen ondan dördü çıkartıyorum ve sonucumu altı olarak buluyorum. Demek ki on dört eksi sekiz eşittir altı. Zihinden çıkarma işlemi yaparken sizlere gösterdiğim bu dört yöntemden istediğinizi kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.